Herkese merhaba, ben Alper. Bugün sizlere fiyatlarıyla dikkatleri üzerine çeken Everest'in SMW-777 adlı mouse'unu inceleyeceğiz. Videoyu çektiğim sırada 70 TL fiyatıyla karşımıza çıkan mouse hem DPI ayarı hem de kablosuz olmasıyla bu fiyatlarda alınabilecek en iyi mouse haline geliyor. Mouse tak çalıştır özelliğiyle kolay bir kullanım sağlıyor. 80 gram ağırlığa sahip olan mouse bir adet AA pil ile çalışıyor. Mouse tasarım olarak üst tarafında bulunan mat yumuşak dokulu yüzey sayesinde ve yan taraflarında bulunan tırtıklı yapı sayesinde rahat bir tutuş sağlıyor. Mouse tüm yüzeylerde rahat bir kullanım sağlarken aynı zamanda ergonomik yapısıyla da elinize tam oturuyor. Fonksiyon tuşlarına geldiğimizde ise scroll tuşu, DPI ayarlama tuşu ve ileri geri fonksiyon tuşu olarak 3 farklı fonksiyon tuşu ile bizi karşılıyor. Bu DPI tuşu sayesinde 800, 1200 ve 1600 olmak üzere farklı DPI'ler arasında rahatlıkla geçiş yapabiliyoruz. 2.4 GHz bandını kullanan mouse bize 10 metreye kadar bir kullanım imkanı sunuyor. Evet, benim bu mouse hakkında söyleyebileceklerim bu kadar. Siz mouse hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.